<laughs> Teşekkür ederim. Son ayakta yattı altılı. Hmm, sen gene beşi bulmuşsun. Ben üçte kaldım. Siz oynuyor musunuz altılıyı? Ha tabii. Can Hatice'yi yakalamışsınızdır o zaman. Ha, o kim o? Canım yılın en favori atı nasıl bilmezsiniz? Ben atları tanımam ki. <laughs> İsimleri hoşuma gideni yazıyorum. <laughs> Arada bir de telefon numaramı oynarım. <laughs> Hiç tutturdunuz mu bari? Şimdilik hayır. Ama ileride mutlaka tutturacağım. Ah inşallah. <laughs> ilgilenir misiniz? Aa, koyu bir Galatasaraylıyım. Hiçbir maçını kaçırmam. Bu sene şampiyonluğa oynuyorsunuz. Evet. Kaç yıldır bekliyoruz. Ee. Artık hakkımız. Ha, doğru, o, haklısınız. Cimomun şerefine. Çerkez tavuğunu nasıl yaparsınız? Önce tavuk alınacak. Herhangi bir tavuk olmaz. Çerkez olanını bulacaksınız. <laughs> Çok şakacısınız. Şakacı tavuk olmaz. Çerkez olacak. Sonra da havanda ezmek üzere cevizler Evet. Tavuk havana konulur ve ezilmeye başlar. Tavuk suyunda ekmek ıslatılır ve didiklenir. Havanda ezilmiş tavukla didiklenmiş ekmek bir araya getirilir. İkisi birden didik didik, didik didiklenir. Tabi cevizin yağı çıkarılacak ve tülbentten geçirilecek. Didik didik edilmiş malzemeye tülbentteki yağ dökülür. Vıcık vıcık yağ her taraf. Hemen yaygın bir tabak bulunur. <laughs> Servise hazır. Afiyet olsun. <laughs> Şaban bey ne güzel tarif ediyorsunuz. Mesleğiniz ne? Eskiden makine ustasıydım. Şimdi ev kadınıyım. <laughs> Çok neşelisiniz. Valla son sayımda memura bile ev kadınıyım dedi. <laughs> Memur ne dedi? Evlenme teklif etti. Eee! <laughs> artık yıllık geleneksel yarışmamıza başlayabiliriz. Tabii bak. Değil mi? <laughs> Hadi bakalım, erkekler hazırlansın. Siz de Şaban Bey. Olur efendim. Kuralları biliyorsunuz. Faul yapmak yok. Kazanana bir şişe Fransız şampanyası ve on bin lira mükafat. Allah, acayip, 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 acayip. Hazır mısınız? Hazırız. Hepinize hazır, hazır. başarılar dilerim. E, sağ, olun, sağ olun. Hanımlar, misabaka başlıyor. Allah Allah, bu ne biçim yarışma? Hiç böylesini görmedim. Bizim patronun çok orijinal buluşları vardır. Öyle mi? Hı hı, aslında kendi buluşu değil. Sık sık Avrupa'ya gittiğinden orada gördüklerini uyguluyor. Vay kopyacı Şişko. Ama patron duymasın. Duyarsa duysun. Benim patronum değil ya. Ama karnızın patronu. <gülüyor> Başlıyoruz. <gülüyor> Dikkat. Başla. <laughs> Elva, denize geldik. Abi yav yumurta iyi. Abi bak yumurta iyi. Abi bak Lan ne oynak yumurtabu ya. Patron kolu gibi birini alayım. Ey baba bana yapma. Ben seni ne zaman yere düşüreceğim? Patron, patron, patron! Hadi Şaman, çabuk gelin! Yiyemiyor patronu! Patron, patron! Patronun üstüne yoktur, yoktur! O ne be! Geçtim, geçtim! Öndeyim! Hadi patron, göster kendini! A promluvili jste será tom, co <cin stereotype> ee, Adı hadi patron, aşkı patlat hadi patron, hadi kurtulalım hadi gel ]Sí yaşa <Narc underlying> hadi patron bayrakla sağla i right. Değil mi? evet yoksa işten atılacaktın canım kocacığım benim sen benim kalbimin birincisisin Ay. <laughs> ay canım benim devam kiunks